Merhaba, merhaba. Arkadaşlar merhaba, teşekkürler. Merhaba, nasılsınız? Efendim, merhaba. Hoş bulduk. Merhaba, teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Şöyle bir geçelim.
Arkadaşlar, merhaba efendim, merhaba. Evet Sayın Başkanım, şahsınızda bütün basın emekçisi kardeşlerimize çiçeğimizi takdim edelim.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Muhammed Başkanım buradayız.
Evet. Evet, şu anda gerçekten kendimizi çok huzurlu hissettiğimiz, çok mutlu hissettiğimiz bir yerdeyiz. Şu anda Gazeteciler Cemiyeti'ndeyiz. Denizli'mizin duayen insanlarının bir arada toplandığı, Denizli'mize ve ülkemize emek veren insanların bir arada toplandığı, mesleğin sorunlarını ve mesleğin daha iyi icra edilebilmesine dair birçok toplantının yapıldığı bir yerdeyiz. Ben öncelikle başkanıma ve başkanımdan önce burada görev yapmış olan bütün başkanlarımıza, başkanımla birlikte şu anda gayret gösteren yönetim kurulu üyelerine ve bundan öncesinde de görev yapmış olan bütün yönetim kurulu üyelerine üstlenmiş oldukları bu ağır sorumluluğun gereklerini hakikaten layıkıyla yerine getirdikleri için yürekten teşekkür ediyorum. Bugün e, gazetecilerle alakalı, basın mensuplarıyla alakalı ilan edilmiş, bundan yüz senenin de öncesinde ilan edilmiş, basına sansürün kaldırılmasının yıl dönümünün kutlandığı ve basının nedenli önemli olduğunun bir kez daha vurgulandığı bir günün yıl dönümü. Bu vesileyle bir araya toplanmış durumdayız. Ülkemiz açısından ve dünya açısından ifade özgürlüğünün en önemli yeri ve en önemli garantisi basındır. Yine hem dünyamız hem de ülkemiz açısından fikir hürriyetinin en rahat bir şekilde e, makes bulabildiği, yeşerebildiği e, en önemli noktalardan bir tanesi yine basındır. Bu nedenle de basın dünyada ve ülkemizde ülkelerin yönetim biçimlerinde en önemli güç olarak ifade edilmektedir. Biz de bunu aynen bu şekliyle kabul ediyoruz. Demokrasiye inanan, özellikle ülkemiz açısından da baktığımızda cumhuriyetimize inanan bütün insanların o fikir ve düşüncelerinin hür bir şekilde ifade edilebildiği, işte bu mecranın, basın mecrasının sürekli korunması ve güçlenerek yoluna devam etmesi icap ediyor. Basını kaybettiğimiz noktada, yani basının e, tarafsız ve ilkeli bir şekilde habercilik yapma anlayışını kaybettiğimiz noktada bizler insan olarak ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu o ilkelerin güzelliğini bir anda kaybetmeye başlayacağımıza hiç kuşku duymaksızın inanıyoruz. O yüzden bir kez daha e, basın bayramını yürekten tebrik ediyorum.
Bu uğurda mesleğini yaparken hayatını kaybetmiş olan bütün o emekçilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu görevi yerine getiren değerli basın mensuplarına, az önce söylediğimiz o ilkeler ışığında bu görevi yerine getiren değerli basın mensubu arkadaşlarımıza da minnetlerimizi, şükranlarımızı arz ediyorum. Basın bayramımız kutlu olsun.